Kur'ân'dan Damlalar, Müslümanız öyle mi? Biz gerçekten Müslüman mıyız? Yoksa bizler Müslüman kılığına girmiş şeytanlar mıyız? Dilimizle söyleyip hayatımıza geçiriyor muyuz? Allah'ın emri diye niye ibadetleri gösteriyoruz da bu emirlerden bahsetmiyoruz? Lütfen yavaş yavaş okuyun ve kendinize deyin ki ben Müslüman mıyım? Kur'an kimsenin dedikodusunu yapıp çekiştirmeyin der. Bunu yapanın da ölü kardeşinin etini yemek gibi olduğunu belirtir. Hucurat Suresi 12. Peki biz bunu yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an kimsenin gizli yönlerini, hatalarını araştırmayın der. Hucurat Suresi 12. Peki biz bunu yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an kimseyle alay etmeyin. Kimsenin ayıbını aramayın. Yani onu küçük görmeyin, hor görmeyin, inancını, ibadetini aşağılamayın. Toplumda bir kişi veya bir topluluğu kötülemeyin. Kimsenin özelini araştırarak onun ayıbını aramayın der. Hucurat Suresi 11. Peki biz bunu yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an birbirinize kötü isimler, kötü lakaplar takıp çağırmayın der. Hucurat Suresi 11. Peki biz bunu yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an size bir bilgi geldiğinde hemen inanmayın. Aslı var mı yok mu emin oluncaya kadar araştırın der. Hucurat Suresi 6. Peki biz bunu yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an kendi bildiklerinizde inatlaşmayın. Birbirinize karşı da bağırarak konuşmayın. Çalışmalarınızı boşa geçirmeyin. Ve sizler kendinizi ve çevrenizi anlamayı terk etmeyin der. Hucurat Suresi 2. Peki biz bunu yaşamımızda uyguluyor muyuz?
Kur'an, kibirlenmeyin. Bilginiz olmadığı şeyler hakkında konuşmayın. Kimseyi ve hiçbir varlığı küçük görmeyin. Anne babanıza iyi davranın. İnsanlara suratınızı asmayın. Böbürlenerek yürümeyin. Övünmeyin. Büyüklenmeyin. Hep tevazulu olun. Asla kendi çıkarınızda olmayın. İnsanları aldatmayın der Lokman Suresi. Peki biz bunları yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an, asla çalıp çırpmayın. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Kıl kadar da olsa zarar vermeyin. Hep iyi haller içinde olun, fedakarlıktan vazgeçmeyin. Gösteriş peşinde olmayın. Kan dökmeyin. Kötülük için yardımlaşmayın. İyilik üzere yardımlaşın. Kıl kadar da olsa düşmanlık içinde olmayın. Öfkeyle hareket etmeyin. Vurup zarar vermeyin. Bozup dağıtmayın. Fakir bırakmayın. Sıkıntılar, kederler vermeyin. Gereğinden fazla yemeyin, içmeyin. Büyü, fal gibi asılsız şeylerle uğraşmayın. Adalet üzere hareket edin, hiç adaletten ayrılmayın der Maide Suresi. Peki biz bunları yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an, varlığın suretinde kalmayın. Ümitsizlik içinde olmayın. Huzur dolu, sevgi dolu, merhamet dolu hallerle hareket edin. Dinin Allah'a ait olduğu şuuruyla yaşayın. Tevhid üzere yaşayın. Dini bölen kimselerden olmayın. İnsanları dine göre ayırmayın. İnsanları tarikatlara, mezheplere, cemaatlere bölmeyin. Benim inancım doğru, seninki yanlış demeyin. Kendi inancınızla böbürlenmeyin der Rum Suresi. Peki biz bunları yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an, hep iyi haller, güzel haller içinde olun. Kimsenin ırzına, namusuna tasallut etmeyin. Haddi aşmayın. Kimseyi küçük görmeyin. Benlik içinde olmayın. Ara bozucu olmayın. İslah edici olun, ara bulucu olun, barıştırın der Araf Suresi.
Peki biz bunları yaşamımızda uyguluyor muyuz? Kur'an, dini alanda ücret almayın, zerre kadar karşılık beklemeyin. Bir ilim ifade etmeyen şeyin ardına düşmeyin. Aslı olmayan şeylere yönelmeyin. Anne babanıza öf bile demeyin. Zina etmeyin. Cana kıymayın. Alışverişte kimseyi aldatmayın. Adaletle davranın. Dosdoğru hareket edin. Cemaat, tarikat, mezheplere bölünmeyin. Allah ismini alet ederek kimseyi aldatmayın. Edepli, ahlaklı, tevazulu, alçak gönüllü olun. Hayvanları sevin, varlığı sevin der. Peki biz bunları yaşamımızda uyguluyor muyuz? Böyle yüzlerce Kur'an emrini hangimiz hayatımıza geçiriyoruz? Hangimiz bunları okuduğumuzda sarsılarak düşünüyoruz? Evet, biz bu emirlerin hangisine uyuyoruz? Allah'ın emri diye niye ibadetleri gösteriyoruz da bunları anlatmıyoruz? Evet, biz gerçekten Müslüman mıyız? Ülkemizde ya da dünyada bunları hayatına geçiren bir Müslüman var mı? Varsa gidip elinden öpelim, onun yanından ayrılmayalım. Yoksa bizler Müslüman kılığına girmiş zalimler miyiz? Yoksa bizler Müslüman kılığına girmiş şeytanlar mıyız? Kendimizdeki şeytanı Müslüman etmeden nasıl Müslüman oluruz ki? Lütfen kendimize soralım. Bunları uygulamayan Müslüman sayılır mı? Lütfen kendimize soralım. Ben Kur'an'ın emirlerine uyuyor muyum? Lütfen kendimize soralım. Ben gerçekten Müslüman mıyım?